Kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum.
İlhan, senin için endişeleniyorum.
Kaçıp gideyim mi?
İlhan, gitmen gerekiyor.
Biz de o arada bu işin arkasında kimlerin olduğunu bulacağız. Organize bir çete, bir rakip veya çılgının biri.
Neden bırakmıyorsunuz?
Bırakırsam düşerim Wayne. Düşersem de beni yerden kaldıracak bu hayatta kimse yok.
Fabrikada çalışmak pek bana göre değil.
Kafanda bir şey var mı?
Hayır.
Bunlar ne? Bunları satıyorum. Satıyor musun? Evden ayrılmayı düşünüyorum kardeşim. Sevime, babama daha fazla katlanmak istemiyorum.
Bak oğlum, biz Almanya'ya işçi olarak geldik. Ekmeğimizin peşindeyiz ha.
Önce kendinizi ikna etmeniz gerekir. Yani kendinize inanmanız gerekir.
Ne giydiğinizin, nasıl göründüğünüzün hiçbir önemi yoktur. Önemli olan nasıl koktuğunuzdur.
Defol git lan. Pazarlamacı olacakmış bana. Defol git.
Asla vazgeçmeyeceksin. Sakın vazgeçme. Hayatını ancak bu şekilde kurtarabilirsin. Kararlı ve azimli ol. Henüz yeni başlıyor her şey. Asıl şimdi kendin olmaya ihtiyacın var. Tam da şimdi. Sakın vazgeçme dostum, sakın.